Meme estetiği ile kadında ve erkekte farklı sorunlar düzeltilebilir. Erkekte daha az çözüm ihtiyacı var. Önce ondan bahsedeyim. Erkekte en sık jinekomasti dediğimiz erkek memesinin irileşmesi şikayeti düzeltiliyor. Çoğunlukla liposuction benzeri yöntemlerle bazen de doku çıkartarak erkek memesini küçültüyoruz. En sık yaptığımız bu erkekte. Kadında daha farklı sorunlar ve çözümler var. Daha kapsamlı. Kadın hastalarda en sık memelerin çok küçük olmasından şikayetle başvururlar. O ciddi anlamda özgüveni de zedeleyen bir sorun olduğu için son derece fazla hastamız başvurur bu iş için. Mastopeksi protez dediğimiz ameliyatlar yaptığımız grup vardır. Özellikle doğum ya da kilo verme sonrası memelerin sarkması, büyük ya da küçük olmasa da şeklinin bozulması, o da konforu bozan bir durumdur. Onun tedavisi için başvuru çok fazla yapılır. En sık gene başvuru nedenlerinden bir tanesi de büyük memelerin çözümüdür kadında. Yaşamı konforuyla bağdaşmayacak kadar sıkıntı yaratan bir durumdur. Sağlığı da çok ilgilendiren bir durumdur. Bir de meme asimetrilerinden bahsedebiliriz. O da bir memenin çok büyük ya da olmaması, diğerinin çok küçük olması ya da aşırı büyüklüğü, dengesizlik, orantısızlık şeklinde. Onlar için de meme estetiği amacıyla başvuran çok sayıda hastamız var.